Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Salih Abi ve bu videoda sizlere aslında başka bir şey anlatacaktım. Ee, onun da öncesini zaten bir önceki videomu izleyenler bilir. Ama dur, şu an bir dram yapalım. Şöyle. Evet. Aslında inceyi hatta şu anda da veriyorum, fakat onun yerine ben O B S üzerinden video nasıl çekilir, ee, ayarları, en iyi ayarlar nelerdir, artık onları göstereceğim. Öncelikle bir metin belgesi ekleyelim. Ya da nasıl göster?
Masa üstüne, evet, masa üstüne bir metin dosyası açalım. Altına video koyalım ki hani, e, bu dosyayı, video çektiğimiz dosyayı ayarlarken sıkıntı çıkmasın. Bunu köşeye kıyıya köşeye koyuyoruz, tamam mı? Klasör açtıktan sonra. Bu metin dosyasına sol tıkla tıklıyoruz ama bırakmıyoruz. Böyle tıkla tıklamış halde böyle sürüklüyoruz. Bunu yavaş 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 böyle çekiyoruz. Ve
Olmadı bu ama ya. Dur, daha iyi göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar, video yazısını yavaş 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 çekiyoruz. Video ne kadar uzun olmasını istiyorsanız o kadar hızlı çekersiniz. Ve videoyu böyle çekersiniz arkadaşlar. Şimdi ayarlara gelelim. Ayarlar da böyle arkadaşlar. Ayarlar sekmesi böyle. Evet arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi kapat. Kapat.